Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft'ın dokuz part oynuyoruz. Bildiğiniz gibi ben bunu da evimi yapmıştım. Ama yani yeni dünya oluşturuyoruz. Yeni dünya oluştur diyoruz. Sonra oluştur diyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunu öğreteyim. Yani oyunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Arazi oluşturuluyor. Kaynaklar yükleniyor. İbo da mı geldi? Hayır diyoruz. İbo toparladın. İbo toparladın mı? Evet arkadaşlar, ağaçları kıra kıra. Şu ağaçlardan da kıralım. Niye mi? Çünkü parlak da yapacağız. Altı tane bundan. Evet, beş tane bundan. Burayı da kıralım. İki tane koyun mu? Valla çok güzel. Tamam. Çok güzel. Şimdi biz bunları yaptık. Şimdi Evet arkadaşlar. Berat oynuyor. Berat'ı da gösterelim. Beri. Bende de iki gün var. Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz.
Lan yürü gitti. Işınlandı lan. Evim nerede be? Bu mu lan evi? İnşallah budur amin. Çok değilmiş ya.
Evet arkadaşlar, Berat evini bulamıyor. Ya.
Ha.
Ya. Şimdi biz devam edelim. Evet.
Ben geldim gençler.
Bir tane daha koyun bulduk. Kankam. Üç gün yaptık bile. Şimdi ne yaptık? Şuraya giriyoruz. Bir tane. On bir tane alıyoruz buradan. Wow. Bunda da
İndirme. İndireceğim. Bak Anneme söylerim.
bunda da bir tane alıyoruz.
Bu bu bunu bunu.
Bir, iki, dört. Sonra arkadaşlar giriyoruz. Tamam. Şimdi buraya olmaz evimiz. Giriyoruz, giriyoruz. Kenarla giriyoruz. Annemizin ismi Kenarla. Buraya olur. Şimdi buraya güzel evimizi yapacağız. İlk önce biz bir ne mi yapacağız? Yatak bir yapalım. Çalışma masamız. Yatak bir tane yapalım. Yatağımız oldu. Şimdi eve devam edelim.
Ne oldu kanka?
Muhammed'i yakaladım. Geliyor musun?
Kanka dur. Kendi kulübüne bir girsene.
Şov diyeyim ben ona. Burası Stars'a gir bir.
Bak kedi var yanında.
Aşağıya gelsin Muhammed.
Kanka düşüyor ya. Kanka gel bu tarafa ya.
Ha tamam. İki tane kişi ya da üç kişi göreceğiz orada. Bir de kafatası kırmızı bayrakta olacak.
You wanna brawl?
Var, var, var ya ben Brawl Stars'a aşığım ya. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Oha.
Sev, sevmedi. O P V. İşte benim bak bu Pro kız kardeş benim Elif var ya, o kardeşim. Buradaki ben, buradaki de Fatoş. Benim kardeşim. On iki tane karakter çıkarttım.
Çok iyi.
Fatoş.
Kanka Brawl Stars'a gir. Hadi hadi lütfen.
Dur ona gidiyor anne.
Berat bak. Bence bak. Şu şu Fatoş. Bak şu Fatoş. Şu da şey e, Az, Aziz.
Sen Brock'u mu aldın?
Hayır o. Bu da Elif. Ama bunu niye gönderemiyoruz? Bu arkadaş çok saçma. Ha. Bak şu şey. Bakayım arkadaşlar. Var. Aziz'de bir var.
Bir de pro kız kardeş. Onda da bu var. Bak o Elif. O da Aziz. O da Fatoş. En iyisi bu. Bir var. Hileci işte pro kız kardeş. Onda da var. Neyse ben şimdi
Oğlum öleceğim artık. Öldür lan beni.
Hayır. Hayır yirmi.
Değil mi? Ay ben götürürüm.
Mama. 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 Mama.